Bugün yeni bir seri başlatıyoruz. TikTok videolarını izleyeceğiz. Konular sürekli değişecek. En saçma, en iyi, en kaliteli veya en değişik TikTok videolarını izleyip artık yorulmayacağız. Tepki vereceğiz. Biz de merak ediyoruz nasıl bir video olacak. Çünkü böyle bir şey daha önce çekmedik biliyorsunuz zaten. Bizi takip edenler de biliyor. Değil mi?
Evet.
O yüzden hemen videoya geçelim diyorum. Çünkü ben buradaki salak şeyleri merak ediyorum. Bugün en saçma olanları izleyeceğiz.
Evet, önceden izlemedik biz bunu. O yüzden bütün tepkilerimiz orijinal olacak.
Sadece şimdi sizle beraber izleyeceğiz.
Evet.
Hemen videoya geçelim bence, değil mi?
Hı hı.
17 lira.
Pardon?
17 lira.
Bir daha söyle.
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 Bir daha söylemeyen lütfen, rica edeceğim.
Yani o kadar saçma ki yorumlamak istemiyorum bile. Adam bayağı çalıştı ya. Yani şöyle bir şey söyleyeyim.
<laughs> 800 kalori yaktı galiba, değil mi?
Ya o sıkıntı değil. Zaten saygı duyuyorum bu adama. Çünkü o böyle yani fazla bir...
Özgüven.
Hayır, insan kendini kabul ediyor ve hiç utanmıyor.
Tamam işte özgüven, bundan bahsediyorum.
Bazı insanlar işte çok gerçekten çok kompleks var. Çok dışarı çıkmıyorlar falan filan. Ama adam rahat rahat TikTok'ta video çekiyor. O yüzden saygılar.
Evet. Devam et bakalım.
Bu <laughs> ben <laughs> daha yemediğim cheesecake görünce aynı tepki veriyorum. Ve içmediğim kahve görünce kahvede içimde aynı bu maymun gibi davranıyorum.
Bana sen gibi bakmadı kimse, beni sen gibi öpmedi kimse.
Neden?
Sen nereden çıktın geldin?
Merhaba arkadaşlar. Mehmet bunu yediğinde yüzüne sürdüğünde çok güzel oluyor mesela. Mehmet hep de ye. Mehmet bunu yediği zaman çok hoş oluyor mesela. Yüzüne sürüyorsa çok hoş
Abi amaç ne yani? Niye böyle video çekersin ki?
Ya ben hiçbir şey anlamadım yani. Oturuyorum, görüyorsunuz poker face. <laughs> Ne oluyor?
Mehmet bunu yediğinde yüzüne bir şeyler oluyor. Mehmet bunu yediğinde yüzüne bir şeyler oluyor.
Ne?
Amaç ne bu? Hadi bir şey çekersin. Bir anlamı olur.
Komik olsun, ne bileyim, evet anlamı olur.
Bir anlamı olur. Ama salak bir şey de bu kadar yapmayın lütfen ya.
Bence o fake.
Kesinlikle.
Ne kadar uğraşmışlar.
Bıyık bana yakışıyor.
Bıyık hiç kimseye yakışmıyor yani, size söyleyeyim.
Ona göre kimseye yakışmıyor.
Herkes de beni böyle beğeniyor.
Ya, demek herkes seni böyle beğeniyor. Kimmiş o herkes bakayım?
Leyla'cığım başlamayalım.
Ah, olmazsa olmazdı.
Oh. Hır.
Hey, what's up everybody? This is
Ok.
Ya abi, vücut yapmışsınız ama kendinizi salak yapmayın en azından. Ne bu?
Ben bir daha izlerdim yani. <laughs> Ya bunu hayatımda anlayamam gerçekten. Bu ne? Kendinin ayakkabı koleksiyonunu mu satıyorsun? Ne?
Şov yapıyor arkadaş.
Yap dede. Yap.
Yok, Çince bilmiyoruz da.
At şunu aşağı kurtulalım biz de ya. Salla gitsin aşağıya.
Ben seni görürdüm yani o durumda.
Beni mi?
Ya bu videonun gerçekten ben anlamadım. Ne amaç?
Bunda mı?
Evet, önceki.
İşte bir anlamı yok zaten, saçma olduğu için şu an bu içeriği çekiyoruz.
Bağırıyor, bir şey bağırıyor. Yok, onu TikTok'a niye atmışlar?
Yani herhalde şöyle en saçma şeyler galiba en çok izleniyor. Olabilir mi?
Yani
Yusuf ağa, Allah analı babalı büyütsün. Hamile misin? <laughs>
Ulan yaşına bak, yaptığın hareketlere bak. Gerizekalı.
nice yani Sailor Moon ne diyebilirim bu? Ya insan o kadar sıkılıyor mu evde? Anlamadım ben şimdi ya. Bizim bir sürü işlerimiz var evde. Hiç evden çıkmak istesek bile çıkmıyoruz. Yok video çek, video edit, bizim işlerimiz var. Adam gerçekten boş zamandan sıkıldı. Yoksa ne diyeceğim yani? Deli mi oldu ne?
Kendini tokatlı herif.
Hadi diyelim ki abla böyle bir yeteneğim var.
Evet.
Belki o kadın haberi bile yok, biliyor musun çektiklerinden?
Bilmem, sanmıyorum.
Veya haberi var ama sonuçta böyle bir yere attıklarından haberi yok.
Yani. Kesin izlemek
Unutmazsın.
Ama
istemezdim.
Kadının gözlere bak.
peşimden gelip yalvaracaksın gene.
Zaten lens.
Leyla'cığım!
Öyle mi?
Evet. Gözüküyor zaten.
Mecnun'unu acı affet!
Ulan bir daha yalvaranın yedi sülalesini, gelmişini geçmiş.
Lensler o. Bu yani bazı güzel kızlarda öyle bir sıkıntı var. Ağzı çok fazla açmaya çalışıyorlar.
Neden?
Her durumda. <laughs> Yani özellikle böyle TikTok'larda yok kendin bir şey üret, kendine bir şey yani kendine göre bir şey yap.
Evet.
Yani özel bir şey yap, kendini insan olarak göstersin. Yok ben sadece boş boşuna ağzı <laughs> açayım.
Bir de şöyle bir şey var. Sadece güzel kızlar şöyle saçma TikTok videolar yapıyor. Milyonlar izleniyor.
Evet. Ama yani anlamıyorum. Güzel kızlar, tamam güzel kızlar çok iyi yani gerçekten daha iyi bu güzelliği kullanabilirsiniz. Mesela bir fikri söylemek için kendinin bir fikri ne bileyim yok su kurtaralım tatlı suyu, yok hayvanları kurtaralım. Çünkü sizi dinleyecekler zaten sadece gözü güzel olduğunuz için.
Evet.
Yani gerçekten çok güzel bir fikri söyleyebilirsiniz. Yani bu boş yapmak yerine yani gerçekten iyi bir şey, faydalı bir şey yapabilirsiniz. Ben şunu anlayamam.
Doğru. Devam et bakalım.
Harbiden. Aa, bunu bayağı gördüm. Nice.
Evleneceğim.
What? Ne?
Evleneceğim.
Evleneceksin sen, evleneceksin.
Alırlar seni. <laughs>
Evleneceğim.
Oo, iyi de kıvırıyor değil mi?
Evleneceğim. Evleneceğim. Evleneceğim.
Galiba bir dakika, yani şu saçma videoya geçmeden önce TikTok'ta şöyle bir kategori açmaları lazım. En salakça videolar.
Yani oraya girmemek için yani en azından.
Nerede senin bu ayakkabıların? Çalındı değil mi?
Zaten bir tane marka ayakkabımız
No.
Bu ne aşkım ya? Ulan bu ne ya? Ver şunu, bu ne arkadaş? Bu nedir? <laughs> İnsan evladı.
Yani harbiden ben galiba çok yaşlı adam gibi düşünüyorum ya.
var.
Böyle bir şey var. <laughs> Karşında.
Yalnız ben şunu merak ediyorum. Sen bununla evlendiğini düşün, tamam mı?
Silince.
Silince ne olacak?
Haram.
Easy easy.
Vor der Tür steht bald Ramadan. Bitches, zieht euch ordentlich an. No Wodka, liebe Madame. Yeah. Alkohol ist haram, haram. Immer rufen die Hajis mich an.
Aşkım ne haber?
Ya hayatım, dişinde şey var ya. Bir...
Ne var aşkım, ne var?
Lan alsana şunu.
Ne var aşkım?
O kadar saçma ki kendi güldü sonunda yani.
Ne var?
Söyleyeyim ben mesela öyle onların yerinde başka bir dilinde bir şey söylemek yani 100 kere daha düşünecektim. Çünkü ne söyleyeceğini bilmiyorsun. Tamam, İngilizce bile yok şey mesela örnek. Bir dışarıda tişört alıyorsunuz. Tişörte ne bileyim Japonca bir şey yazıyor. Yani beni ne bileyim bir şey yap bana.
Kiss me beni.
Kiss me yani başka bir yere falan. Siz onu bilmiyorsunuz ama bilen insan gelir, geçer ve Çok komik oluyor.
Çok komik oluyor değil mi? Tam fail oluyor. <laughs>
Evet ve özellikle bu videolarda milyonlarca insan görebiliyor.
Evet.
Ve ne bileyim belki siz kendine davet ediyorsunuz diye. <laughs>
<laughs> Dikkat edin yani.
Yani.
Kimse sana canım cicim balım demesin.
Aa, haydi be.
Kıskanırım seni başka biri sevmesin. Ben gülerim bırak.
Ya şu videoyu geçiyorum şu an. Yani bu dövmeler niye o kadar abartı ya kadınlarda? Ben hiç sevmiyorum o kadar abartı.
Ben hiç dövmeleri anlamıyorum gerçekten.
Tamam yaparsın yani bir özellik bir şey olur, anladın mı? Veya seni temsil edecek bir şey olur. Senin yaptığın bir işte sporla alakalı bir şey olur ama bu niye yani?
Zaten
Özellikle kadınlarda.
özel bence şey dövme yapmak istiyorsanız ama gerçekten özel bir şey yapmak istiyorsanız o herkes görsün yerinde diye yapılmaz.
Evet.
Yani sadece siz görebilirsiniz ya da sizin için hatırlamalar. Bu şekilde dövmeler bence hava yapmak için ancak.
Abartılmış ama hava yapmak için bile.
Yani o aslında bana göre çok çirkin duruyor.
Sana gülmesin.
Herkeste.
Dudak benim, başka kimse onu öpmesin. Onu ilk gördüğümde dedim benim olsa aşkımız yıkılırdı.
Benim şansım çok zor.
Ama bir kız daha vardı ve onun canı buna çok sıkılırdı.
Yanında birisi var galiba, ciddiye bile almıyor onu. <laughs> Öyle bir şey değil mi?
Ve sandalye neymiş o?
Haydi
Size bir şey mantıklı söyleyeyim mi? Aşağıdan hava veriyor. Bence çok çok bol bir tişört verirdim. Böyle açardım sonra böyle yapardım yani. <laughs> Oraya falan girsin.
<laughs> Mantıklıymış.
Değil mi? Sonra doldur doldur tişörtünü. Aa, oraya mı koymak gerekiyor?
Ha, galiba evet. Ne kadar toplayabilirsen alıyorsun galiba.
İyi tamam, unutun. <laughs> Bu ne ya?
Almayacak mısınız?
Neyi?
Kahve, kahveniz.
Ne kahvesi?
Kahve!
Ha. Ha.
Anlam?
Ya.
Geldi yine Rusça şarkı.
Ukraynaca.
Ukraynaca. Ne bu? From India mı?
Anlamadım.
Ya bir amaç yok. Hani bir şey yapıyorsan bir amaç olmalı.
Ne? Ya tamam, çok güzel bir gözlerin rengi olabilir, ne bileyim buz mavisi böyle beyaz gibi, anladın mı?
Evet.
Ve yemyeşil.
Etkileyebilir. Bir amaç yok ki.
What?
Artık sevmeyeceksin gari. Sana dönmeyeceksin gari.
No, level up. Sadece ağzı açmamak, daha gitarı çalmamak yani.
Nigida ağlasan boş, nigida yalvarsan boş. Seni sevmeyeceksin gari.
Tamam, yerde yatıyorlar. Hey. Zaten belliydi. Çünkü priz orada. <laughs>
<laughs> Desene yerde priz mi olacak değil mi?
Yani.
Oo, bir güzelmiş ya.
Güzel ya. Gerçekten. Bu etkileyici gerçekten.
Evet.
Çamaşır suyu değil o. Çamaşır suyu değil. Var mı su?
Ya bu şey galiba evleneceği zaman böyle yapıyorlar adamlara.
Ne, ketçap mı dökülüyordu?
Her şey. Yumurta, ketçap, un, süt, kafadan aşağıya.
Siz zenginler var.
<laughs> Aslı zenginler yok mu?
Yapıyorsunuz.
Biz yemeğe yemek bulamıyoruz. Adamlar ketçapı kafadan aşağı döküyorlar.
<laughs>
Ne saçma bir şey. Niye adama bunu yapıyorsunuz? Niye eziyet ediyorsunuz yani? Bırakın adam evlensin rahat rahat ya.
Sana bir şey söyleyeyim. Bu zaten ketçap lekeler zorla çıkabiliyor. Çıkarsa iyi, çıkmazsan kıyafetler de çöpe gidiyor.
Furkan bok gibi kokuyor Furkan.
Ha, evlenmiş işte.
Mutlu musun kardeşim? Evlendin, mutlu musun?
<laughs> Şimdi pek değilim yani.
Aşkım.
Efendim hayatım.
Aşkım.
Efendim tatlım.
Aşkım.
Ay aşkına.
Efendim hayatım. Efendim.
Aşkım.
Ney lan ney ney?
Bence hayatta öyle konuşmuyorlar yani. O zaten belli oluyor.
Yani.
Ney?
Haydi be.
Yapmayın şunu ya.
Yani.
Ha, at, at aşağıya.
Ah, ah. Sonra koşarak yiyeceksin, alacaksın onu zaten. Ya bu ne?
İyi ki bitti yani şu an var ya.
Ya ben amacı anlamıyorum insanların. Gerçekten.
<laughs> Bu ne abi? Ne gerek var yani? Atıyorsan at o zaman.
Şu TikTok videoları yok nüfus cüzdanı yakıyorlar. Yok yüzükleri atıyorlar. Tamam, ayrılmışsınız. Niye bütün dünya bilgilendirmek mi zorundasınız?
Ya da git sat değil mi? <laughs> Niye atıyorsun?
Yani git sat.
Ya da adama geri ver.
Ya gerçekten sen kimsin yani? Herkes aa, öyle mi yapacak? Kıyamıyorum bu kızı. Hiç herkes için fark etmez.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Gördüğünüz gibi ne kadar saçma videolar var. Bence ben sanmıyorum bizim takipçilerimizden böyle şeyler yapanlar olduğunu da. Yapıyorsanız bile kaliteli şeyler yapın. Onları da izleyeceğiz daha sonra.
Ya şöyle bir şey gerçekten etkileyici. Herkes gibi yaparsanız anlamı olmuyor ki. TikTok'un anlamı zaten öyle değil. Bu değil.
Yani
Özel bir şey yapabilirsiniz gerçekten.
saçma bir şey yapmamayı tavsiye ederim.
Yani bir şarkı söylemek gibi yapmak, ne bileyim, bence o 5-6 sene önce geçti.
Evet, doğru.
Geçti. Şimdi insanlar TikTok'ta İngilizce öğretiyorlar, başka dilleri öğretiyorlar, ne bileyim marketing, satış yapıyorlar. O yüzden etkileyici bir şey yapabilirsiniz.
Evet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla videolar gelecek. Takipte kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.